Efendim merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Bu benim üçüncü videom. Önceki iki videomda ilkinde 365 farklı günde doğmuş 365 farklı futbolcunun ismini saymıştım. İkincisinde de yine 365 farklı günde doğmuş 365 farklı, bu sefer artık popüler kültürün bir parçası haline gelmiş yabancı ünlülerin ismini saymıştım. Şimdi sağ üst köşede kanalım çıkacaktır. Oradan bu videoları izleyebilirsiniz kanalıma giderek. Bilhassa ben ilk videoyu izlemenizi öneririm. Zira ilk videoda bu videoları çekerken ki hikayemden biraz bahsetmiştim. Nasıl böyle bir video çekmeye başladığımdan. Benim hakkımda ufak bir bilgi öğrenmek isterseniz ne yaptığımla alakalı ilk videoda biraz anlattım bunları. Onu o yüzden izlemenizi öneririm. Bugün de aynı şeyi yapacağım yine. Diğer ilk iki videomda olduğu gibi. Ama bu sefer 365 farklı günde doğmuş 365 farklı basketbolcunun ismini sayacağım. Yine Ocak'tan başlayacağım. Aralık'a kadar gideceğim. Hatta hemen de başlayalım. Ocak ayından başlıyorum. 1 Ocak Fernando San Emeterio. 2 Ocak Kirk Hinrich. 3 Ocak Linas Kleiza. 4 Ocak A.L. Jefferson. 5 Ocak Egehan Arna. 6 Ocak Gilbert Arenas. 7 Ocak Ergin Ataman. 8 Ocak Erdal Bibo. 9 Ocak Maxi Badius. 10 Ocak Glenn Robinson. 11 Ocak Tony Allen. 12 Ocak Dominique Wilkins. 13 Ocak Vasilije Micic. 14 Ocak Andrej Mangold. 15 Ocak Kostas Sloukas. 16 Ocak Zhou Qi. 17 Ocak Dwyane Wade. 18 Ocak Gary Trent Jr. 19 Ocak JaVale McGee. 20 Ocak Ron Harper. 21 Ocak Hakeem Olajuwon. 22 Ocak Greg Oden. 23 Ocak Larry Hughes. 24 Ocak Mark Eaton. 25 Ocak Josh Powell. 26 Ocak Nicolo Melli. 27 Ocak Ivan Paunic. 28 Ocak Gregg Popovich. 29 Ocak Marc Gasol. 30 Ocak DeSagana Diop. 31 Ocak Donte DiVincenzo. Şubat ayına geçiyorum. 1 Şubat Robert Traylor. 2 Şubat Sean Elliott. 3 Şubat Vlade Divac. 4 Şubat Lavoy Allen. 5 Şubat Curtis Jerrells. 6 Şubat Jonny Flynn. 7 Şubat Steve Nash. 8 Şubat Alonzo Mourning. 9 Şubat Jameer Nelson. 10 Şubat Carlos Jimenez. 11 Şubat Nikola Mirotic. 12 Şubat Bill Russell. 13 Şubat Coach K. 14 Şubat George Mureşan. 15 Şubat Derrick Jones Jr., 16 Şubat Haşim Tibet, 17 Şubat Michael Jordan, 18 Şubat Andrei Kirilenko, 19 Şubat Nikola Jokic, 20 Şubat Charles Barkley, 21 Şubat Steve Francis, 22 Şubat Julius Dr. J. Erving, 23 Şubat D'Angelo Russell, 24 Şubat Kosta Koufos, 25 Şubat Joakim Noah, 26 Şubat Rolando Blackman, 27 Şubat Milenko Tepic, 28 Şubat Luka Doncic, 29 Şubat Chucky Brown. Mart ayına geçiyorum. 1 Mart Chris Webber, 2 Mart Dejan Bodiroga, 3 Mart Jayson Tatum, 4 Mart Ahmet Düverioğlu, 5 Mart Sarunas Jasikevicius, 6 Mart Shaquille O'Neal, 7 Mart Ian Clark, 8 Mart Marko Guduric, 9 Mart Zeljko Obradovic, 10 Mart Zach LaVine, 11 Mart Anthony Davis, 12 Mart Gökhan Üçoklar, 13 Mart Erkan Veyseloğlu, 14 Mart Stephen Curry, 15 Mart Kostas Kaymakoğlu, 16 Mart Joel Embiid, 17 Mart Sam Bowie, 18 Mart CJ Miles, 19 Mart Hidayet Türkoğlu, 20 Mart Pat Riley, 21 Mart Fabricio Oberto, 22 Mart Shawn Bradley, 23 Mart Kyrie Irving, 24 Mart Chris Bosh, 25 Mart Marco Belinelli, 26 Mart Barış Hersek, 27 Mart Elias Leri Ayuso, 28 Mart Rick Barry, 29 Mart Walt Frazier, 30 Mart Ron Baker, 31 Mart James Wiseman. Nisan ayına geçiyorum. 1 Nisan Asım Pars, 2 Nisan Pascal Siakam, 3 Nisan Pervis Ellison, 4 Nisan Rudy Fernandez, 5 Nisan Scottie Wilbekin, 6 Nisan Bison Dele, 7 Nisan Thurl Bailey, 8 Nisan Cedi Osman ve John Havlicek, 9 Nisan Ryan Kelly, 10 Nisan Bobby Dixon, 11 Nisan Ramon Sessions, 12 Nisan Kemal Can Bolat, 13 Nisan Baron Davis, 14 Nisan Kerem Tunçeri, 15 Nisan Filip Petrushev, 16 Nisan Kerim Abdül-Jabbar, 17 Nisan Kevin Porter Sir, 18 Nisan Bojan Bogdanovic, 19 Nisan Luguentz Dort, 20 Nisan Danny Granger, 21 Nisan Jarrett Allen, 22 Nisan Duncan Robinson, 23 Nisan Gail Goodrich, 24 Nisan Jan Vesely, 25 Nisan Tim Duncan, 26 Nisan Harry Gallatin, 27 Nisan Nusret Yıldırım, 28 Nisan Spencer Hawes, 29 Nisan David Lee, 30 Nisan Isaiah Thomas. Mayıs ayına geçiyorum. 1 Mayıs Amir Johnson, 2 Mayıs Thabo Sefolosha, 3 Mayıs Domantas Sabonis, 4 Mayıs Efe Aydan, 5 Mayıs PJ Tucker, 6 Mayıs 6 Mayıs Goran Dragic, 7 Mayıs Marko Milic, 8 Mayıs Theodoros Papalukas, 9 Mayıs Nemanja Bjelica, 10 Mayıs Mithat Demirel, 11 Mayıs Maurice Harkless, 12 Mayıs Melih Mahmutoğlu, 13 Mayıs Dennis Rodman, 14 Mayıs Rashid Atkins, 15 Mayıs Ersan İlyasova, 16 Mayıs Yaniv Green, 17 Mayıs Tony Parker, 18 Mayıs Clint Ndumba Capela, 19 Mayıs Kevin Garnett, 20 Mayıs Ekpe Udoh, 21 Mayıs Goran Jakic, 22 Mayıs Mikel Gelabale, 23 Mayıs Jeffrey Trainer, 24 Mayıs Tracy McGrady, 25 Mayıs Derrick Williams, 26 Mayıs Mehmet Okur, 27 Mayıs Harun Erdenay, 28 Mayıs Jerry West, 29 Mayıs Carmelo Anthony, 30 Mayıs Harrison Barnes, 31 Mayıs Nate Robinson. Haziran ayına geçiyorum. 1 Haziran Nick Young, 2 Haziran Earl Boykins, 3 Haziran Lazaros Papadopoulos, 4 Haziran Milko Bjelica, 5 Haziran Marcus Thornton, 6 Haziran Mitch McGary, 7 Haziran Allen Iverson, 8 Haziran Kobe Carl, 9 Haziran Peja Stojakovic, 10 Haziran Jake Tsakalidis, 11 Haziran Davon Reed, 12 Haziran Sergio Rodriguez, 13 Haziran Ufuk Sarıca, 14 Haziran R.J. Barrett, 15 Haziran Zan Tabak, 16 Haziran Nemanja Nedovic, 17 Haziran Vladimir Lucic, 18 Haziran George Mikan, 19 Haziran Dirk Nowitzki, 20 Haziran Darko Milicic, 21 Haziran Tom Chambers, 22 Haziran Clyde Drexler, 23 Haziran Nando De Colo, 24 Haziran J.J. Redick, 25 Haziran Dikembe Mutombo, 26 Haziran Jose Juan Barea, 27 Haziran Landry Fields, 28 Haziran 27 Haziran Landry Fields, 28 Haziran Bradley Beal, 29 Haziran Kawhi Leonard, 30 Haziran Trevor Ariza. Temmuz ayına geçiyorum. 1 Temmuz James Ennis, 2 Temmuz Derrick White, 3 Temmuz Kenny Gabriel, 4 Temmuz Ömer Aşık, 5 Temmuz Beno Udrih, 6 Temmuz Pau Gasol, 7 Temmuz Ralph Sampson, 8 Temmuz Hakim Warrick, 9 Temmuz Mirza Begic, 10 Temmuz Jared Dudley, 11 Temmuz Rod Strickland, 12 Temmuz Shai Gilgeous-Alexander, 13 Temmuz Oğuz Savaş, 14 Temmuz James Nunnally, 15 Temmuz Damian Lillard, 16 Temmuz Zach Randolph, 17 Temmuz Donny Marshall, 18 Temmuz Joe Crispin, 19 Temmuz Adam Morrison, 20 Temmuz Ray Allen, 21 Temmuz DeAndre Jordan, 22 Temmuz Alvin Robertson, 23 Temmuz Gary Payton, 24 Temmuz Karl Malone ve Furkan Korkmaz, 25 Temmuz Alperen Şengün, 26 Temmuz Delonte West, 27 Temmuz DeMarre Carroll, 28 Temmuz Manu Ginobili, 29 Temmuz Pero Antic, 30 Temmuz Carlos Arroyo, 31 Temmuz Scott Brooks. Ağustos ayına geçiyorum. 1 Ağustos Austin Rivers, 2 Ağustos Hüseyin Beşok, 3 Ağustos Kaya Peker, 4 Ağustos Marreese Speights, 5 Ağustos Sertaç Şanlı, 6 Ağustos David Robinson, 7 Ağustos Vasilis Spanoulis, 8 Ağustos 8 Ağustos Danilo Gallinari, 9 Ağustos Joel Anthony, 10 Ağustos Dontaye Draper, 11 Ağustos Erdoğan Karabelen, 12 Ağustos Khris Middleton, 13 Ağustos DeMarcus Cousins, 14 Ağustos Magic Johnson, 15 Ağustos Boban Marjanovic, 16 Ağustos Nikos Zisis, 17 Ağustos Rudy Gay, 18 Ağustos Bogdan Bogdanovic, 19 Ağustos Keegan Murray, 20 Ağustos Jerryd Bayless, 21 Ağustos Wilt Chamberlain, 22 Ağustos LaMelo Ball, 23 Ağustos Kobe Bryant, 24 Ağustos Reggie Miller, 25 Ağustos Robert Horry, 26 Ağustos James Harden, 27 Ağustos Franz Wagner, 28 Ağustos Bismack Biyombo, 29 Ağustos Carlos Delfino, 30 Ağustos Victor Claver, 31 Ağustos Jalen Brunson. Eylül ayına geçiyorum. 1 Eylül Tim Hardaway, 2 Eylül Nate Tini Archibald, 3 Eylül Damon Stoudamire, 4 Eylül J.J. Hickson, 5 Eylül Nazır Muhammed, 6 Eylül Emir Preldzic, 7 Eylül Kevin Love, 8 Eylül Dimitris Itoudis, 9 Eylül J.R. Smith, 10 Eylül Ben Wallace, 11 Eylül Shaun Livingston, 12 Eylül Yao Ming, 13 Eylül Nene, 14 Eylül Jimmy Butler, 15 Eylül Dennis Schroeder, 16 Eylül Aaron Gordon, 17 Eylül Phil Jackson, 18 Eylül Toni Kukoc, 19 Eylül Trae Young, 20 Eylül Donatas Motiejunas. 21 Eylül Sidney Moncrief. 22 Eylül Dakari Johnson. 23 Eylül Brandon Jennings. 24 Eylül Carlos Almeida. 25 Eylül Scottie Pippen. 26 Eylül Michael Kidd Gilchrist. 27 Eylül Steve Kerr. 28 Eylül Jose Calderon. 29 Eylül Kevin Durant. 30 Eylül Aaron Holiday. Ekim ayına geçiyorum. 1 Ekim Daniel Gafford. 2 Ekim Shane Larkin. 3 Ekim Jonathan Isaac. 4 Ekim Derrick Rose. 5 Ekim Novica Veličkovic. 6 Ekim Quincy Acy. 7 Ekim Doğan Hakyemez. 8 Ekim Erman Kunter. 9 Ekim Juan Dixon. 10 Ekim Nathan Jawai. 11 Ekim Desmond Mason. 12 Ekim Marko Jaric. 13 Ekim <clears throat> Paul Pierce. 14 Ekim John Wooden. 15 Ekim Arron Afflalo. 16 Ekim Manute Bol. 17 Ekim Kostas Çarçaris. 18 Ekim John Johnson. 19 Ekim Joe Bryant. 20 Ekim Dominic McGuire. 21 Ekim Ricky Rubio. 22 Ekim Drazen Petrovic. 23 Ekim 23 Ekim. 23 Ekim. Düşünüyorum. 23 Ekim. Elie Okobo. 24 Ekim. Nemanja Nedovic. Yok, özür dilerim. Nemanja Nedovic değil. Nikola Vucevic. 24 Ekim Nikola Vucevic. 25 Ekim Damir Mršić. 26 Ekim Sergey Karasyov. 27 Ekim Predrag Drobnjak. 28 Ekim Jarrett Jack. 29 Ekim Evan Mehdi Fournier. 30 Ekim Don Mayneke. 31 Ekim Cole Aldrich. Kasım ayına geçiyorum. 1 Kasım Eugene Jeter. 2 Kasım Miers Cook. 3 Kasım Erdem Can. 4 Kasım Tyrese Maxey. 5 Kasım 4 Kasım Tyrese Maxey, 5 Kasım Bill Walton, 6 Kasım James Naismith, 7 Kasım A.L. Atlees, 8 Kasım Sinan Güler, 9 Kasım Trendon Nelson Watford, 10 Kasım Kendrick Perkins, 11 Kasım Thomas Pasesas, 12 Kasım Russell Westbrook ve Alessandro Gentile, 13 Kasım Meta World Peace, 14 Kasım Jack Sikma, 15 Kasım Sergio Llull, 16 Kasım Milan Maçvan, 17 Kasım Yanis Bourousis, 18 Kasım Jason Williams, 19 Kasım Kenneth Faried, 20 Kasım Eric Boateng, 21 Kasım Earl Monroe, 22 Kasım Kerem Gönlüm, 23 Kasım Malik Rose, 24 Kasım Oscar Robertson, 25 Kasım Hunter Dickinson, 26 Kasım Shawn Kemp, 27 Kasım Gigi Datome, 28 Kasım Andrew Bogut, 29 Kasım Mihalis Kakiouzis, 30 Kasım Andres Nocioni. Ve son olarak Aralık ayına geçiyorum. 1 Aralık Rakeem Christmas, 2 Aralık Dorell Wright, 3 Aralık Mike Bantom, 4 Aralık Bernard King, 5 Aralık Roko Ukic, 6 Aralık Giannis Antetokounmpo, 7 Aralık İbrahim Kutluay ve Larry Bird, 8 Aralık Dwight Howard, 9 Aralık Pietro Aradori, 10 Aralık Tacko Fall, 11 Aralık Şerif Abdurrahim, 12 Aralık Bob Pettit, 13 Aralık Jure Zdovc, 14 Aralık Nicolas Batum, 15 Aralık Jahlil Okafor, 16 Aralık Alexey Shved, 17 Aralık Igor Kokoşkov, 18 Aralık Charles Oakley, 19 Aralık Arvydas Sabonis, 20 Aralık De'Aaron Fox, 21 Aralık Mark Dickel, 22 Aralık Nick Johnson, 23 Aralık Bob Kurland, 24 Aralık Miguel Lutonda, 25 Aralık Eric Gordon, 26 Aralık Corey Jefferson, 27 Aralık Dahntay Jones, 28 Aralık Dwight Anderson, 29 Aralık Chubby Cox, 30 Aralık LeBron James ve son olarak 31 Aralık Francisco Garcia.